Birçok ilaç işe yaramaz, hatta zararlı. Faydası olanlar da, örneğin anlatacağım antibiyotikler, faydalı olsa da kısa süreli kullanımda, uzun süreli kullanımda ciddi zehirler. Ancak işe yarayan ilaçlar da var. Örneğin insülin, örneğin penisilin, örneğin kinin gibi. Sıtma tedavisinde kullanılan, Amazon'daki ağaçlardan elde edilen kinin, sıtma ile mücadelede ciddi bir katkı sağladı. Benzer şekilde penisilin de e, işe yarayan ciddi bir antibiyotikti. Ancak şu anda penisilini adeta bir siyanür olarak sunuyorlar. Penisilin ve kinin muhteşem ilaçlar. Ancak ilaç endüstrisine yeni mal ve satılacak ürün lazımdı. E, kininden kinin molekülüne kimyasal olarak elde ettikleri moleküle florür et, e, kullanarak, ekleyerek florokinolonları elde ettiler. Florokinolon ki, kinin molekülüne eklenmiş, kinolona eklenmiş florür demek. Geniş kullanımlıdır. İdrar e, sorunlarından e, göze kadar, cilde kadar, bağırsağa kadar vücudun birçok e, yerinde etkilidir. İşte birçok e, türü var. Kısa süreli kullanımda elbette etkili. Ancak konumuz bu değil. Bu florokinolonlar o kadar çok suistimal edildi ki gerçek yüzleri ortaya çıktı. Tamam, üç gün kullanılsa bir şey yok. Ancak her şeye, önüne gelen soruna, başı ağrıyan, dişi ağrıyana, herkese bu florokinolonları o kadar çok verdiler ki şu anda tüm dünyada sakat veya kalp sorunu yaşayan bir sürü insan var. F D A, Food and Drug Administration, florokinolonların sakat bıraktığını beyan etti ve uyardı. Çünkü ka- kasların D N A yapısını bozuyor. Çalışma mekanizması da D N A'nın yapısını, bakteri D N A'sını bozarak öldürüyor bakteriyi, üremeyi engelliyor. Ancak sadece bakterinin D N A'sını bozmuyor.
Aynı zamanda kasların D N A'sını bozarak sakat bırakıyor. Tedavi edilmeksizin geri dönüşümsüz olarak e, sakat bırakıyor. Ne kadar korkunç bir olay. Kıkırdak yapısını bozduğu için çocuklarda boy kısalığı ve cüceliğe neden oluyor. Yan etkileri saymakla bitmez. Ancak bizi ilgilendiren en önemli kısmı psikiyatrik yan etkileri var. Yani intihar e, düşüncesi oluşturuyor e, ve tamamlanmış intihara yol açıyor. Ayrıca depersonalizasyon, derealizasyon denilen ağır psikiyatrik soruna e, yol açıyor. Yani depersonalizasyon, derealizasyon genelde uyuşturucu ve ağır psikiyatrik ilaç kullanan insanlarda olur. Ancak antibiyotik kullanan insanlarda da intihar düşüncesi, tamamlanmış intihar ve derealizasyon, depersonalizasyon görülmüş. Ee, yani nasıl oluyor bu? Bu el benim mi? Bu kafa bu vücutta nasıl duruyor gibi düşünceler akla geliyor. Sanki rüyadaymış gibi, vücudun dışındaymış gibi. Düşünün, bunu basit gibi gösterilen bir antibiyotik yapıyor. Ayrıca kalp atımını bozuyor. Yani iki kalbin e, kasılma ve gevşeme süresini kısaltıyor. E, böbrek ve karaciğer yoluyla atılıyor. Böbrek ve karaciğer yetmezliğine yol açtığı gibi böbrek ve karaciğer yetmezliği olan insanlarda ciddi sorun yaratıyor. E, florokinolonların kullanımı çok yaygın. Göz damlaları, işte idrar yolları iltihapları, bağırsak, aklınıza gelen ne varsa bu e, bozukluklarda bu antibiyotikleri kullanıyorlar. Ve e, bize hediyesi, geri dönüşü e, dirençli bakteriler şeklinde. Çünkü bakteriler öğreniyor ve öğretiyor. Gelecek nesle o bilgileri aktarıyor. Artık florokinolonları öğrendi. Yani işe yaramıyor. Peki vermeye devam ediyorlar. Ne yapacağız bu durumda? Florokinolonların yasaklanması gerek. Çok nadir durumlarda kısa süreli üç gün, dört gün, beş gün kullanılabilir. Ancak uzun dönemde kullanımı reddedin. Hekimin demesi bir şeyi değiştirmez. Bugün sosyal medyaya bakın, tüm dünyada florokinolonlar yüzünden sakat kalmış, kalıcı olarak sakat kalmış insan ordusu görürsünüz.
İntiharı, kalp ritim bozukluğunu, depersonalizasyonu saymıyorum bile. Sakat bırakıyor. Hamilelere, çocuklara korkunç zararlar veriyor. Ve belli bir süreden sonra bakterileri öldürmüyor. Bakterilere dirençli yeni bakteri, pardon, antibiyotiklere dirençli bakteri ordusu ortaya çıkıyor. Bu sebeple sadece psikiyatrlara değil, dahiliye hekimlerini de sorgulama ve denetleme zamanı geldi bile. Florokinolonlara karşı dikkatli olun.